Sen sıradan, saf, iyi niyetli bir cami hocasısın. Kendi mütevazı dünyanda yuvarlanıp gidiyorsun. Peki o fotoğraftakiler kim? Bir fikrin var mı Reşat Hoca? Tanıdık geldi mi?
Bu gerçek mi? Bu adamlar, bu ortam. Yok, olmaz. Bu kadarını yapmaz İzzet.
Bundan fazlasını da yapar. Ne işine geliyorsa onu yapar o. Gerektiğinde bin bir pisliğe bulaşmış heriflerle sazlı sözlü alem de yapar. Adam da dolandırır. Milletin parasına, malına, mülküne de el koyar. Sonra da zavallı insanlara kendini şeyh diye yutturur. Hani bana sormuştun ya, bu paranın kaynağı ne diye. O kaynağın ta kendisine bakıyorsun şimdi.
Sen bunu biliyordun. Ve yine de sen de onlardansın. Niye güveneyim ben sana?
Vallahi ister güven, ister güvenme. Ben sana hayatının iyiliğini yapıyorum. Bak, o sağdaki herife iyi bak. Kaç kişinin kanı var elinde biliyor musun? Mafya lideri o herif. Oğlum da bir gün o masadaki yerini alacak. Tabii sen zamanında müdahale etmezsen.
Sen niye yapmadın? Neden foyasını meydana çıkarmadın? Korktuğun için mi gelip verdin bana bunu?
Fark eder mi? Sen İzzet'in iki yüzlü hayatını, bu Allahsızlarla olan bağlantısını ifşa edersen, müritleri ona sırt çevirir. Her şeyini kaybeder. Onun sana yapmak istediğini sen ona yaparsın. Onu bitirirsin.
Baba?
Nisa, hayırdır kızım?
Ne işi var burada?
Teşekküre gerek yok Reşat Hoca. Bugün ben sana, yarın sen bana. Hadi Allah'a emanet.
Baba, Tahir'in iş yerindeki o senin abinin adamı değil mi? Ne işi olur seninle?
Ne iş olacak canım? Tahir'den haber getirmiş işte.
Kızların peşini bırakın diye. Başka bir şey yok.
E ama niye şey dedi? Bugün ben sana, yarın sen bana. Niye öyle dedi?
İşte kızlar iyi, merak etme, üzülme diye diyorum. Tahir'in haberi olmasın dedi.
Ne saklıyorsun baba sen? Sen bir şey saklıyorsun. Ne var arkanda?
Sen beni niye sorguya çekiyorsun bakayım? Hayırdır? Asıl sen söyle bakalım. Ne işin var senin akşamın bu saatinde?
Sen miydin Nisa? Hoş geldin.
Paltonu ver bakayım bana oradan.
Biz babamı içerideki odaya taşıdık. Siz içeride rahat rahat konuşun.
Ben yanlış bir zamanda mı geldim? Eğer şeyse ben Şükran'da geçebilirim.
Yok.
Olur mu canım öyle şey? Söyle bakayım ne oldu?
<sighs> Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Bunaldım sadece biraz evde. Hakan da kalıyor ya. Öyle tartıştık çıktım ben de.
Ne yaptı? Bir densizlik mi yaptı yine?
Hoş geldin Nisa.
Sen de buradaydın tabii. Unutmuşum ben.
Ne oldu? İyi görünmüyorsun. Ya bir şey mi oldu? İyi mi Emine?
İyi, iyi, iyi. Baba ben gideyim sonra konuşuruz olur mu?
Hiçbir yere göndermem seni. Geç bakayım içeri, konuşacağız. Geç hadi.
İyi, tamam.
Hadi. Hadi Nisa geç.
Tamam. Ben böyle gece gece habersiz geldim kusura bakmayın.
Olur mu Nisa? Burası senin de evin.
Baba ben evini geri alacağına inanıyorum. Allah yardım edecek.
Aslında etti de.
Ya sabır ya selamet.
<clears throat> Ben çay koyacağım Zerrin. Hadi sen de gel bana yardım et.
Ya sen halledersin işte. Kaldırma beni.
Daha babamın ilaçlarını da ayarlayacağız Zerrin.
Nisa, ben bir ara Emine'yi görmek isterim aslında. Yani senin için de uygunsa tabii.
Olur tabii. Baba siz kavga etmişsiniz belli.
Boş ver sen şimdi bizim kavgamızda sen niye kavga ettin? Onu söyle.
Aman hep aynı mevzular baba, bir şey yok.
Kızım, benden saklamana gerek yok. Hakan canını sıkıyorsa bilmek isterim ben. Onu korumana gerek yok artık.
Korumama mı? Ne- neden korumuşum ki ben onu? Anlamadım.
Kızım, gidip bir olay çıkarırım, yakasına yapışırım falan diye korkuyorsan çekinme diyorum.
Yok baba, yok. Sakladığım bir şey yok. Emine yüzünden atıştık işte biraz. O kadar yani, başka bir şey yok.
Ne yapıyorsun orada? Yerleştirsene şunları.
Ne diyeceğim? Nisa'yla Hakan kavga etmiş.
Sana ne Zerrin? Sana ne, sen işine baksana.
Ya sen niye bu kadar gerginsin ya Çiçek? Bak daha ilk günden böyle yapacaksan çekip gideyim ben. Gerçi nereye gidiyorsan. Evi de sattın. Hmm. Reşat Hoca'nın da pek hoşuna gitmedi bu durum. Kızgın gibiydi. Nisa sen bu gece burada kalırsın herhalde değil mi?
Burada kalacak, evet.
İyi ben koltukta yatarım o zaman. Sen yukarıda rahat et.
Yok yok, lüzum yok. Ben zaten sabah erken giderim. Lokantaya gideceğim.
Yok Zerrin Hanım. Siz Çiçek'le odada yatın. Ben burada salonda uyurum. Nisa da yukarıda kalır.
İyi. Öyle yapalım biz bari. Çok iyi düşündün sen bunu. İyi akıl ettin. Allah rahatlık versin.
Ya Nisa senlik bir şey yok, alınmıyorsun değil mi?
Yo, niye alınayım ki?
E yani malum aranız pek iyi değil ya ondan.
Baba, Ömer geldi.
Hayırdır inşallah.
Allah Allah.
Ömer, ne oldu? İyi misin?
Bu gece burada kalabilir miyim baba?
Al çocuğum.
Zahmet etmeseydin baba.
Bir şey diyeceğim Ömer. Yani haddim değil tabii ama... Acaba Gamze bu haldeyken yalnız kalmasa mıydı?
İyi gelmiyorum ki ona. Durmadan kavga ediyor benimle.
Yine de karını yalnız bırakmak olmaz oğlum. Hele böyle bir süreçte. Tamam bu gece kal burada ama yarın dön evine. Kavga etseniz de yarın da ol.
Hmm, diyene bak.
O ne demek şimdi? Ne oldu?
Bir şey olduğu yok. Kendi haline bakmadan konuşuyor işte.
Hakikaten sen niye buradasın?
Babamı özledim geldim. Oldu mu Ömer?
Hmm, belli belli. O yüzden laf sokuyorsun.
Neyse ben yatıyorum. Siz de karılarınıza biraz daha anlayışlı davranın. Hayat kadınlar için çok zor. Kimseyi memnun edemiyoruz ya. İki yüzümüz gülüyor, herkes düşman kesiliyor. Hadi Allah rahatlık versin.